Denizli Acıpayam Akalan Mahallesi'nden e, Seyyar Gümüş. Evet, şimdi sizleri kısaca bir Aşık Veysel'den şey söyleyeceğim. Kısa bir parça. Evet. Dost dost diye nice nicesine sarıldım, hey yar sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım, hey yar sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Şimdi keklik gibi. Keklik gibi kanadıma süzmedim, murad alıp doya doya gezmedim. Alnımı yazılmış bu kara yazın, alnımı yazılan bu kara yazıyın. Kendim yazmadım, kader böyleymiş ağlarım bazı. Şimdi de kısa bir e, şiir var. Mesela bu sevgiyle ilgili bir şiir var. Beyaz bulutlardan ilham aldım. Hayallere dalıp şiirler yazdım. Senin için hep ağladım, hep ağladım. Bana yağmur, yağmur damlacıklarından gözyaşı yaptın diye benim aşkıma inanmadın. Sana çeşitli güller getirdim, çeşitli çiçekler getirdim. Bana yalancı baharın çiçekleri diye aşkıma inanmadın. Ben çok yerler gezdim dolaştım. Bu çiçeklerden başka çiçekler sana bulamadım. Eğer sana sevmeden, sana doymadan gidersem ahiretten sana cennetin çiçeklerinden o zaman getiririm mutluluğa er-, ermeden. Saygılarımla Seyyar Gümüş. Orhan Gencebay'dan bir parça. <clears throat> Bir teselli ver, bir teselli ver, yarattın meçhune, bir teselli Ver. Aramızda başka biri var isen tertemiz aşkımı bana geri ver. Şimdi Zeki Müren diyoruz. Ya Zeki Müren şimdi çok sevilen bir kişiydi. Tabii ben de onun aynısına yapmaya çalışacağım. Evet, Zeki Müren'den. <clears throat> Şimdi uzaklardasın, şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldun. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Evet, şimdi de e, Ferdi ağabeyimizden. Ya onun gibi olmaz da işte. Evet. Bu kadeh senin şerefine oğlu. O türküyü bir daha çal, gene çal. Sazına vuran eline kurban, Allah'ına kurban emmoğlu. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Geçen gün nemimi düşmüş gözlerine, geçen gün nemimi düşmüş gözlerine.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçının teline döksün hemen. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçının teline döksün hemen, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.